Vicdan azabı çeken gelinin hikayesidir bu. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Genç bir çocuk bir kızla tanışıyor, evlenmeye karar veriyor. Diyor ki benim annemden başka kimsem yok, annemin de benden başka kimsesi yok diyor. Evleniyorlar. Biraz zaman geçtikten sonra gelin başlıyor, işte istemiyorum. Kocasıyla kavgaya başlıyor. Her Allah'ın günü kavga ediyor. Anneni istemiyorum, ayrı evim olsun, anneni istemiyorum, anneni istemiyorum. Bir gün sokaktan geçerken e, yine böyle bunlar gibi karı kocalar kavga ediyorlar. E, yüksek apartman katında birbirine sinirlenmişler. Artık kadın mı erkek mi ütüyü fırlatmış. O ütü camdan düşüyor kadının kafasına. Kaynanasını istemeyen gelinin kafasına ütü düşüyor ve gelin beyninden aldığı hasar yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum oluyor. Kaynana gelinini bakıyor. Yemeğini, banyosunu, e, suyunu, her şeyini, elbisesini, her şeysini kaynanası yapıyor. Evin işlerini kaynana yapıyor. Ve her defasında gelin başını kaldırıp kaynanasına baktığında vicdan azabı çekiyor. Çünkü kendi istemiyordu. Sürekli kocasıyla kavga ediyordu ama kaynana ona atmadı dışarı. Felçli olmasına rağmen ona baktı. Oğlunun hatırına ona baktı. Ona baktığı için gelin her gün utanç ve vicdan azabıyla kıvranıyor. Arkadaşlar, gençken belki insan anlamıyor ama bu işler sırayla. Nasıl ki gelin kaynanayı istemiyor ama bir gün Allah nasip ederse herkes kaynana olacak. Öyle genç kalmayacak. Birini istemediğin zaman düşüneceksin, ben istemiyorum. Peki benim de gelinim beni istemese nasıl bir duygu? Ki dünya gök kubbe yaşlılarımızın hatırına duruyor. Yaşlılarımıza değer verelim, saygı gösterelim, önem verelim. Yaşlılar bizim için önemli. Bereket, evimizin, dünyanın bereketi, hayrı için önemlidir. Öyle ben istemiyorum, olmaz, sana bir şeyi yok yani. E tabii ki yaşlılar da biraz gençleri idare edecek. Biraz gençlere anlayış gösterecek. Karşılıklı anlayış. Kaynana gelinini kızı gibi görürse, kız da gelin de kaynanasını annesi gibi görürse hiçbir sıkıntı olmaz. Güllük gülistanlık geçer gider. Zaten dünya hayatı iki günlük. Dünya hiçbirimize kalmayacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.